1947 yılında Avusturya'nın küçük Thal kasabasında dünyaya gelen Arnold Schwarzenegger, disiplinli ve hırslı yapısıyla daha genç yaşta fark edildi. Çocukluğunda spora olan ilgisi onu vücut geliştirme dünyasına yönlendirdi. Henüz 20 yaşındayken Mr. Universe unvanını kazanarak dünya çapında tanınmaya başladı. Bu başarı onun hayalini kurduğu Amerika'ya gidişinin kapısını açtı. 1970'lerde Amerika'ya yerleşen Schwarzenegger ilk başlarda aksanı ve farklı fiziği nedeniyle film sektöründe zorlandı. Ancak azmi ve çalışkanlığı sayesinde oyunculuk dersleri aldı, İngilizcesini geliştirdi. 1982 yılında başrolünü oynadığı Conan the Barbarian filmi onun Hollywood'daki büyük çıkışı oldu. Kas gücünü, karizmatik duruşunu ve savaşçı ruhunu ekrana taşıyan Arnold, kısa sürede aksiyon sinemasının aranan yüzü haline geldi. 1984 yapımı The Terminator filmi ise onun kariyerinin dönüm noktası oldu. Soğukkanlı bir cyborg suikastçıyı canlandırdığı bu karakter, sinema tarihinin en ikonik rollerinden biri haline geldi. I'll Be Back repliği, dünya çapında popüler kültürün vazgeçilmez bir parçasına dönüştü. Serinin devam filmlerinde ise hem kahraman hem de koruyucu rolünde seyirci karşısına çıktı. 1987'de vizyona giren Predator filminde elit bir özel timin komutanı Dutch rolünde izleyici karşısına çıktı. Ormanın derinliklerinde görünmez bir uzaylı avcıyla verdiği mücadele, gerilim ve aksiyonun efsanevi bir birleşimi olarak sinema tarihine geçti. Bu rol, Schwarzenegger'in fiziksel gücünü ve karizmatik liderliğini bir kez daha gözler önüne serdi. 2003 yılında siyasete atılan Schwarzenegger, Kaliforniya valisi olarak iki dönem görev yaptı. Görev süresi boyunca çevre politikaları ve ekonomi üzerine çalışmalar yaptı. Politikadan ayrıldıktan sonra sinemaya geri döndü, eski dostlarıyla yeniden aksiyon filmlerinde yer aldı. Arnold Schwarzenegger, sporcu, aktör ve politikacı kimlikleriyle eşsiz bir kariyer inşa etti. Conan the Barbarian, Predator ve Terminator gibi unutulmaz yapımlarla sinema tarihine geçti. Onun hikayesi, hayallerinin peşinden giden bir insanın neler başarabileceğinin ilham verici kanıtı olarak hafızalarda yaşamaya devam ediyor.